Oh, yemek yerken bile yoruluyorum artık.
Yardım edeyim mi?
İstemem. Yeter bu kadar, götür. Sessizlik sinirimi bozdu. Bihter hala odasında mı?
Herhalde. Çağırayım mı?
Yok, iner nasıl olsa.
Behlül? Ne yapıyorsun sen burada? Hasta hasta ne işin var balkonda? Zatürre olacaksın. Gir içeri çabuk. Hayret bir şey. Daha kendine gelemeden bu havada çıkıyorsun.
İyiyim ben.
Üstünde incecik şeyle. Ateşleneceksin yine.
İyiyim dedim.
Korkma, bakacaktım ateşin var mı diye.
Bak üstüme düşülmesinden hoşlanmam. Tamam, iyiyim ben.
Affedersin.
Ee, Bülent kim bilir ne kadar üzgündür şimdi.
Hı hı.
Firdevs Hanım nasıl?
Gayet iyi.
Hı.
Geldiler galiba. Geldiler.
Gözün aydın.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bülent Beyciğim.
Ne oluyor?
Adnan Beyler geldi.
Ver aynayı ver.
Hoş geldiniz. Canım hoş geldin.
Yenildik.
Biliyorum. Çok iyi oynamışsın, aldım haberlerini.
Ya iyi oynamak yetmedi.
Önemli olan o değil mi Bülent? İstemek, onun için çaba sarf etmek. Oyun bu, kazanmak da var, kaybetmek de.
Hakem onları tuttu, bütün faulleri bize verdi.
Bence sen artık bırak basketbolu.
Ya.
E bir yenilgiden bu kadar yere yapışırsan ne olacak?
Öyle değil işte.
Yol boyunca dilimizde tüy bitti. Güldüremedik yüzünü.
Aşkım, özledim.
Ben de.
Hadi girelim.
Hadi. Nasıl geçti yolculuk?
İyi.
Hakem gerçekten taraf tuttu ama. Sor ablama.
Kazanacakları maçı kaybettiler.
Sen bizim şampiyonumuzsun. Gerisini boş ver.
Ya ne demezsiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Annem uyuyor mu?
Uyumuyor efendim.
Hadi Bülent, bir an önce çıkalım yukarı.
Nihal, önce Firdevs Hanım'a hoş geldin diyelim kızım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Gördüğünüz gibi.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Rahatsız etmeyelim.
Rica ederim, buyurun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hani kupa?
Yenildik.
Ah, üzüldüm.
Ama sorulmasın diye daha önce telefon açıp söylemiştik sonucu.
Bana kimse bir şey söylemedi ki. Saatlerdir yüzlerini gördüğüm yok zaten. Behlül de Bihter de hep yukarılara kaçtılar. Herkes çekildi bir tarafa. Yapayalnız bıraktılar beni burada. Hah, iyi ki geldiniz vallahi. Patladım sıkıntıdan.
Gördünüz, siz yokken küçük şımarık bir kızım oldu.
Estağfurullah.
<laughs>
Hadi asma artık yüzünü. Seneye o kupayı sen kaldıracaksın.
Canım kıyamam.
İzninizle biz çıkalım artık. Hadi Bülent. Behlül'e de geçmiş olsun diyelim.
Ben de geliyorum birazdan.
Ee Deniz Hanım siz nasılsınız? Nasıldı Ankara?
Maçın sonu dışında her şey çok güzeldi.
İyi vakit geçirdiniz mi? Dün gece hoş bir yemek yemişsiniz.
Evet, değişiklik oldu. Çok güzeldi.
Çocuklarla baş başa.
Evet, eğlenceliydi.
Memnun kaldığınıza sevindim.
İzninizle görüşmek üzere.
Görüşürüz. Uğrayın laflayalım.
Hı hı.
Bütün düzeninizi değiştirdim değil mi? Yük olacağım diye korkuyorum.
Ne münasebet. Yük olmak ne demek? Başımızın üstünde yeriniz var.
Teşekkür ederim. En zor günümde bana kapılarınızı açtınız. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Daha önce de söyledim. Rahat olun Firdevs Hanım. Kızınızın evindesiniz.
Avukatım diğer borçlarımı da sizin üstlendiğinizi söyledi.
Bu durumda bir de o problemlerle uğraşmanızı istemedim.
Beni çok mahcup ettiniz.
Rica ederim.
Çok utanıyorum gerçekten.
Anne lütfen.
Çok uğraştım, direndim ama başaramadım. Ne ev ne para var gözümde inanın. En çok o Hilmi denen adamın haklı olduğunu düşüneceksiniz diye üzülüyorum.
Lütfen. Onun nasıl bir adam olduğunu hepimiz biliyoruz artık.
Sırf sözlerini doğrulatmak için uğraştı bu kadar. Nasıl bir kin, nasıl bir hırs bu böyle?
Ben de anlamakta güçlük çekiyorum. Ama lütfen siz düşünmeyin bunları şimdi. Sağlığınız her şeyden daha önemli.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Söyleyeyim yemeği hazırlasınlar.
Biz yedik canım. Çocuklar acıktı yolda. Bülent'in de canı kebap çekince kırmayalım dedik.
İyi yapmışsınız. Üstünü değiş o zaman hadi.
Sizi yalnız bırakacağız.
Lütfen rahatınıza bakın.
Tekrar hoş geldiniz.